Oğlum hiç inancım yoktu lan. Dostlar Van'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Van'a veya diğer serverlere kayıt olmak istiyorsanız aşağıdan o benim linkten kaydolun. O çünkü iyi olur, anladın mı? Bomba gibi bölümde sizlerle. Hadi başlıyoruz. Dostlar kostüm setlerini çektik. Geldik buraya. Şamanımlayız. Zaten 106 olmuştum ben metinlerden. Şimdi burada hem petimiz kasılıyor hem şamanımız kasılıyor hem biz kasılıyoruz. Şaman kastığı için biraz daha yavaş kasacağım. Belki şamanı yollarım, emin değilim ama çarı ufaktan 110 gitmemiz lazım. Kostümleri hallettim. Sadece bu 3 kostümle şu an şey alıyorum. 150 set bonusu alıyorum. 150 XP alıyorum. Bence çok güzel. Bir de Nesne Market'e şey gelmişti. Yeni bir pet gelmişti minik kumandan. Bu da otomatik topluyor 300 EP. Bir de bunu aldım. Rüzgar güçlü olanı aldım. Güzel bence. Hasarı iyi arttırdı. Güçlü hem de otomatik topluyor işte. Gri boya, vırstırt onlar işe yarar yani. Dostlarım biyoloğ niye önündeyim? Biyolog çünkü verdim yani. Düzenli olarak onu yapıyorum. Çarımız 108 oldu. O tavdaydık efendim. Ve şu fındığı aldım ya. Şu fındığı alırken gösterdim size. Yeni bir şey gelmiş. Orman için bayağı güzel. Toplama işlemini de kendi gerçekleştiriyor. Bakalım efendim 108 olurken ne kadarlık bir hasılat yapmış. Burada iki tane ağır kemerimiz var. Başka gördüğüm ürün var mı? 15 tane sağlam ip var. 5 tane mitril, 17 tane de kutsama kağıdıyla gayet güzel bir loot şey yapmışız. 78'de gri boya olmuş. Gayet güzel efendim. Hızlı bir 110 alacağım. Şimdi metin keseyim diyor. Artık çatlağa bir gidelim. Herhalde çatlağı keser çar. 2-10'a aldığım kaskı uzun uğraşlar sonucu artı 8 yaptım. Burada çok güvenli Altuğ var. Bağlı demircileriyle. Burayı da saldı yani. Bakın şimdi arkadaşlar. Bir item nasıl 9 olur? 8'e kadar yaptıktan sonra bir dostunuza gideceksiniz. Ona gerekli ürünleri vereceksiniz. Ve çok burada şu nokta çok önemli. Şu parayı vermeniz lazım. Bakın. Şu para. Bunu da verdik. Şimdi ürünü seyredin şimdi bakın. Ürün geliyor bize doğru bak, kalp atarak gelişi seyredin şimdi kardeşimizin. Şöyle bize doğru kalp emotunu atarak bakın. Bakın şimdi gelişi izleyin. Gel bakalım. Gel kask 9'umu getir gel. Onu 9'umuzu da hallettik çok şükür. Daha bu var. Bu da ateşli. Ateşli lazım değil. O rüzgarlı. Çok beğeniyorum onu çatlakta. Hayırlı olsun çarımıza da. Dostlar tekrardan 8 yapıldı. 8 işlemi bitti. 9 sefer denemiyorum. 2 bon para gitti. Denemiyorum baba. Çünkü çatlağa gideceğiz ya. Çatlağa gideceğiz. Benim şöyle bir ürünüm vardı. Şamanı almıştım bunu. Şamanımızı almıştım zamanında. Güzel bir üründü. Bunu şey yapacağım. Aktaracağım. Kullanacağım. Böyle düşündüm yani. Dedeciğim bir zırhım vardı emanet. 108 oldum. Artı basacağım. Nacizane o zırhı senden isteyebilir miyim? Başarıyla eklemişsin. 6-7'yi atmayalım dedem. Yap bir güzellik. 2 zehir 3 kanama. Aa, şahane aslında. Neydi çok iyi olur biliyor musunuz bu item? Hiçbir yerde. Dostlar 5 tane kutsama aldım. Bu kadar alabiliyorum yani. App'te sıkıntı biliyorsun. Bunların her biri bir tavuk dürüm. Ama tavuk dürüm de uçmuş ha. Onu da söyleyeyim. Tavuk dürüm de uçmuş. Bunlar herhalde yine ikisi bir tavuk dürüm oldu. Tavuk dürüm de eski tavuk dürüm değil yani. Yaya bir tane atıyorum. Güçlü beden kullanımı geldi. Çok iyi. Çok iyi. Bunu bir tane zihinsele satarız. Güçlü beden geldi yani. 10 numara geldi. Tabii ki önceliğimiz zırh arkadaşlar. Zırh halledersek yaya atarız. Hadi oğlum güzel zırhım.
250 HP geldi. Hani artı mıdır? Artıdır. Ekstra 250 HP'dir. Ama güzel olmadı yani. Vurduk. 50 SP. 50 SP geldi. Teşekkür ederim 50 SP için oyunum. Vurduk. 100 HP ve uçan tılsımın güçlendirmesi geldi. Ya hak diyorum. Albavarım çok rica etti. Albavarım eline sağlık. <laughs> Albavar çok rica etti de sağ olsun. <laughs> Sağ ol Albavarım, eline sağlık. En kötüsü de en sonda geldi. Dostlar 50 M 6 7 attırıyorum 50 M. Birinciyi attı. Hasarın fazla olursa bilmem ne. Devam. 150 HP geldi. Şimdi 150 HP'yi arkadaşlar bir won nasıl verilir izleyin. <laughs> 150 HP'ye bir won vereceğiz. Ama en azından 150 HP güçlendik. Hayırlı olsun bize de. Bu da denklik ürünüydü. Ama bu denklikte sorun çıkmasın. Vallahi denklikte arkadaşlar birazcık sıkıntı var. Güvendik, dolandırılıyorsam diye gülün diye koydum. 2 onda para verdi. Attıkça göster dedim. Bakalım atacak şimdi. At bakalım. Attıkça göster. Attıkça. Atarsa tamam. 150 HP vardı. Düşüş 3. SP. Devam. Şimdi attığına göre sıkıntı yok arkadaşlar. Dolandırılmadık ya. Dolandırmaz, dolandırmaz. Bu kardeşlerim iyi olur. 500 HP MR. Yok istemiyoruz. Devam. Karanlık taşın hasarı. <laughs> Sağ ol oyunum. Allah razı olsun. Şiddetli vuruşa ve rüzgarın direnci gelmiş. Teşekkürler oyunum yine. Dur sesi kap. Öğretmenlerimizin yanına geldik. Beni izleyen bütün öğretmenlerime selam olsun. Tabi ebeveynler de çocuklarını eğittiği için onlar da öğretmene girer. Onlara da selam olsun. İyileştirme öğretmenin yanına geldim. O daha sanki iyi bir öğretmen gibi geldi. Ben de sonuçta fizyoterapistlikte olduğu için böyle bir niyesi böyle düşündüm. Şöyle metalimizi bu yerine koyalım. Metal aldım. Kaça aldım metali? 1,5 won gibi bir şey aldım. Ve çok inandım da yani. Çok inandım bunun 9 olacağına. 9 olduğunda biliyorsunuz bu item güç patlaması yaşayan bir item. Ve 9 olsun. YouTube size de ne istiyor, ne yapabilirim? Size de, siz de göreceğim lan. Tamam böyle bir şey dedim. Ağzımdan bir anda çıktı. Laf da söyledik artık. Bunu da yapacağım ulan tamam. Ama 9 olsun. Hadi bakalım. Tık. Tık bir yumuşadı. Boğazım hasta da. Tık bir böyle tam olmadı farkındayım. Yandı. <laughs> Sağlık olsun. Dostlar orklar çirkinlikle lanetlenmiş ama şansla lütuflandırılmış canlılardır. O yüzden orka dönüştüm. Bu şansa da güveniyorum. Bir metal daha aldım. Bir metal daha aldım. Bir wona, 1,5 wona. Orkumuz da bakın gördünüz mü? Bak. Bak. İyi izle. Oğlum hiç inancım yoktu lan. Lan nasıl geçti? Oğlum item 9 mu oldu lan? Oğlum 9 oldu oğlum item. Ork sevinci.
Bismillahirrahmanirrahim. Baba şaşkınım ama orku da öğrenin arkadaşlar. Orku da öğrenin. Orka geçtik yani. Olay orkluktaymış. Dostlar 9 oldu ürün. Şu tipi bir görün yani ya. Şu tipe bir burada bir like bakalım videoyu. Bunu yapıyorlar YouTuber'lar videonun ortasında. Şu tipe bir like be. Bakalım like ne kaç olacak çok merak ediyorum. Yakışıklı olduk Estak'tan. Şuradan Teo da gelmişken geleyim. Teo'cum ne yaptın? Ben ne işlem için geldim? Sen bana bunu sorarsın. Ben ne için geldim? Ben sana söyleyeyim. Bonus aktarım için geldim. Bonus aktarım için geldim. Diyeceksin ki bonus aktarımın nerede? Dur onu yapayım. Alnımızın teriyle yaptığımız paskalyalar. Şimdi buna para vermedim mesela. Şu şeyi yapıyorum ki çatlaklık hazırlıyorum. 15 büyü 15 rüzgar. Çatlaklık Doğak Bey'i hazırlıyorum. Evet. Tamam diyorum. Tamam. İmha edilir diyor. Edilsin. Tamam. Heh. 15 rüzgar 15 büyü. Gayet iyi. Dur tipimi bozmasın. Şu yakışıklığa bak. Hemen bir hasar testi basalım. Yapalım arkadaşlar. Hasarımız 23K galiba. Bu full artı full hasar arkadaşlar. Şebnem dahi var. Tabii önemli bir eksiğimiz petimiz yok. Petimize biliyorsunuz yani petimizi halledince oradan da bir 3-4K belki 5K hasar gelir. Tur olarak bence bu 23K hasar gayet iyi, gayet güzel. Tabii ki bir sürü eksik var. Üstümüzde berzerkli zırh yok. Kemer yok. Kask artı 6. Hani eksikler tabii ki var. Ama tabii çok güzel de bir silahımız var. Kuşak da eksik bu arada. Yayda daha bekliyor. Emdirilmedi. Bence çok iyi hasar ya. 23 gördüm yani. Bu hali için çarın çok iyi hasar. Dostlar ormanda 110 olduk sonunda. Çatlağa gideceğiz artık. Bugün bir de güzel bir haber daha var. Petimiz de 30 yaşına geldi. İnşallah petimizi de adam etmeye çalışacağız. Biraz besleyip mamalayıp bunun kasımını yaparız yani. Bu çok zor bir iş değil. Bunu hallederiz. Onu yapacağız. Şamanımızı kasmadım. Şamanımız 105'te kaldı. Çünkü bu çarı bir artık Yohara'ya götürmek istiyorum. O yüzden öyle bir kasım oldu. Otomatik avdaki anladınız mı olayı? Oğlum otomatik avda şeylerden bunlardan titan dioksit çıkmış. Dostlarım bu çok güzel bir haber. 2 onluk bir haber yani. Bu nasıl desem bildiğin farm yapmış gibi bir şey bu. Burada şey titan dioksit çıkarmışız. Şans anı olmuş. Güzel olmuş. Başka ne var? Yan ürün olarak bakayım. Kutsama 6 olmuş. İşte ağır kemer 4 olmuş. Bunlar çıkmış dostlarım. Gayet güzel haber bunlar. 2 won. Onunla da neyi deneriz? Yayı deneriz. Şimdi gidelim hemen o titan dioksite yay deneriz. İnşallah yayımızda 8 yaparsak ben düşünürüm bir akıl. Dostlarım kor çarkına yine giriyoruz. Dayanamıyorum. Bu kor çarkı gerçekten çok eğlendiğim ve çok heyecanlandığım bir çark. Bayılıyorum. İnşallah ilk katı hızlı bir şekilde gideceğiz. 900 hepte kalacağız. Anladın, kefen parası. Bakalım inşallah şanslı güzel bir şekilde ilerleriz. İkinci kata gidiyoruz kıymetli dostlarım. İkinci katta iki tane sizle döndürelim. İkinci katta tabii ki bu sonsuzlar çok karlı. İnşallah öpüyor mu Fortune? <laughs> Tabii bu yalandan bir öpüş. Ha, öpüşmedik bile. Dostlarım böyle löp bir ürün gelmedi. Tabii ki işte burada çıtır ürünler var. Bu arada bir antika efendim, bir antika daha. Hani böyle fındık üçlü sonsuz, üçlü sonsuz, üçlü ender. Hani bu tarz fındık simyalarımız var. Bir üçlü sonsuz daha var. Alt ucumuzdan da 31 bit gelmiş. 8'li <laughs> ender.
Falan <laughs> bir şeyler gelmiş. Ya bunlar gelmiş yani çıtır. Bunu da belirteyim dostlarım. Burada bir antika daha eski, tabi eski çevirişimizden de ürünler var. Bilmiyorum bunlar eskiden mi? Ama üsttekiler yüksek ihtimal güncel. Ya sonunda be. 64 Ender. Ya 64 antikayı hala çıkaramadım ama 64 Ender geldi. Gayet tertemiz arkadaşlar. Çarka bu arada bir 6K daha devam ettik. Döndürdük. Sonunda yakaladık. Güzel oldu. Biraz daha dönelim süremiz bitene kadar. Tatlı oldu yani. Bir delilik yapıyorum arkadaşlar. Bu deliliğimi de kayıt altına alıyorum. Şöyle izliyoruz deliliği. Evet. Dostlarım çarkla bayağı uğraştık. Ne yalan söyleyeyim. Twitch'te de bazı durumlar oldu. Marmara ile ilgili bir kumara girdiğimiz için o şekilde bir kumar yaptık. Twitch'ten izleyebilirsiniz. Bugün ayın 6'sı 0606 pardon aynen izleyebilirsiniz yani. Şöyle göstereyim genel toplamdaki ürünlerimize. Tabii burada çok güzel bir fıstık bize doğru bakıyor. Burada tabii ki bir sürü sonsuzlar, enderler var. Görüyorsunuz yani burada. Yani burada bayağı bir şu an elimizde simyalar var. Sekizliler var, dörtlüler var, antikalar var. Efendime söyleyeyim bir sürü güzel ürünler var. Burada bakın yine Yakut'un sonsuzu çok değerli. Sekizli ender yine güzel ürün. Yontulmuşlar gördüğünüz gibi. Burada bayağı bir simya çıkacaktır diye düşünüyorum. Bir yol haritası çizebiliriz. Sonuçta benim çarı güçlendirmem adına simyalarımı güçlendirmem, arttırmam çok önemli. Bayağı bir burada simyalar var. Genel toplama bir bakalım. Sonsuzlar burada yine enderler. Bizim bir 32'li yontulmuş vardı. Onu arıyorum şu an. Heh, burada 32'limizi de gördüm. Gözümü bozdu ya. Yavaş yavaş iniyoruz ya. Bu iyi iş ha. Bura var ya bir saat sürer burayı indirmek. Dostlar bizim fındık editör kutsama attı buna. 30 STR bir kanama getirdi. Kuşaklık mı acaba ya? Bir metin mi 7 STR mi? 7 STR. Kuşağın STR'si double etkiler diye de bir durum var. Bunu Z düşünemedim. Zekamla düşünemedim ya. 7 STR. Bir de kanama. Bir de kanama abi. O da diğer yandan bir metin. Bunu iyi bir düşünmek lazım. Bunu editör getirdi. Ver bana ürünü editör. Ben bunu düşüneceğim. Bir saatlik hemen hemen bir indirme işleminden sonra güzel bir envanter burada bizi selamlıyor. Nesne depomuza parça parça geldiği için böyle bölünmüşler. Burada ama 51 ender görüyorum.
31.
Bir 70'li ender görüyorum. 4 antika görüyorum. Ben buranın posasını, kötü ürünleri açacağım. Size kalitelilerle geleceğim. Dostlarım şöyle bir görsel oldu şu an güncel olarak elimizde. Burada çok fazla sonsuz ve enderimiz var. Şu an simya panelimizde de gördüğünüz gibi güzel bir yapı oluştu. Yani enderlerimiz vesairelerimiz. Şu an burası da full durumda. Şu değerlileri açacağım sizin için. Burada antikalar ve yontulmuş arası ürünler var. Yere düşme durumu yaşanırsa ben onu hallederim. Ender, ender, yontulmuş, yontulmuş, yontulmuş ve ender. Buradan antika da çıkabiliyor arkadaşlar. Ender, ender, yontulmuş, ender, ender ve yontulmuş. Üstüne niye antika yazmışlar bunun? <laughs> Allah Allah. Yakut'ta mı çıkacak? Yakut'a bakalım. Yontulmuş, ender, ender.
Ender, Antika hoş geldin. Ender, yontulmuş, Antika hoş geldin. Ender, Ender, yontulmuş, yontulmuş. Pekala. Yakut için yine çok kötü değil diyebiliriz galiba. Yeşim katmanına geçiyoruz. Ender, yontulmuş, Ender. Antika hoş geldin. Ender, Ender. Buraya geçiyoruz değil mi? Antika hoş geldin. Ender, Ender. Maviye geçelim şimdi de. Yontulmuş, Ender, Ender. Onyx'e geçiyoruz. Yontulmuş yere düşmesi yaşandı. Ben bunu halledip geleyim. Birazcık rahatlattım depolarımızı. Grenalara geçelim. Ender, Ender ve Ender. Bu ne? Bu beyaz değil mi? Ender, Ender ve Ender. Pekala. Ender, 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 Ender. Antika hoş geldin. Yontulmuş. Antika hoş geldin. Ender. Ya daha çok Ender çıkıyor bu sandıklardan gördüğünüz üzere. Bunlar değerli ürünlerimiz. Yontulmuş ve işlenmemiş çıktı. Bu da Ender çıktı. Bir daha antika çıktı. Hoş geldin. Bu Kor Atrium çıktı. En kötüsü çıktı. Bundan mat bile çıkabiliyor. Yontulmuş çıktı. Sağ olsun, hoş geldi. 4 tane de antikamız burada duruyor. İnşallah tabii Yakut önceliğimiz. Yeşim geldi. Fena değil. Yeşim fena değil. Onyx kötü. Yakut iyi. İyi herhalde, genel ortalamada iyidir. Burada çok fazla enderlerimiz, sonsuzlarımız var arkadaşlar. Burada antika çıkabiliyor. Pardon. Hop. Ender. Ender. Ağzım vallahi bir an antika dedi. Burada da varmış. Safir, Yeşim. Aa, antika lan. Ha, niye bu kadar tepki verdin? O da antika. Burada. Ha, bu da antika la. Dur, bunlarda da var. Ender, Ender. Yontulmuş, Ender, yontulmuş, Ender, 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 yontulmuş, Ender, Ender. Niye yazdınız baba üstüne o zaman? Niye yazdınız? 12 tane de çıkmıyorsa. Ben bu enderleri ayarlıyorum. Her ender attığımız furyada görüşelim inşallah antikaya giderken. Çok güzel ender katmanları yaptık. Özellikle Yakut'un görüntüsü beni benden aldı. Tabii önemli yerlerden birisi bu kısım. Daha yukarılara gider miyiz bilmiyorum. Bir de birle başlamayı çok severim. Biraz daha hızlı gideceğim dostlarım. Hepsini bitirdik. Bir antika görsellerine bakalım. Elmas birinci, Yakut ikinci, Onyx de üçüncü sırada. Burada şimdi kaç tane var? 70, 100, 150 tane ender var. Burayı bir bitirelim. Antika'da görüşelim. Evet, açımı yaptık arkadaşlar. Yakut birinci sırada ender sayısında. Yeşim ikinci sırada, Onyx üçüncü sırada. Bir furya attığımız için yenisiyle geliyorum. Şöyle antikalara bir göz aşinalığınız olsun. Hani antikaların son halini göreceksiniz ya. Ne kadar arttığını artık en çok merak eden durdurur bakar. Genel toplamları göstereyim size. Onyx'imize böyle bir destek geldi. Grena bu kadar mı? Olsun, Grena zaten. Safir bu şekilde. Yeşim bu şekilde. Yeşim çok iyi geçti. Yakut da güzel geçti maşallah. Çok şahane bir yakutumuz var. Elmas da bu şekilde. Neredeyse antika yerimiz doldu. Bir fiyat analizi yaptıktan sonra hangilerini atacağım, nasıl bir proje çizeceğim karar vereceğim. Pazar alanına gidip geliyorum. Bizim çarımızı en güçlendirecek ürünleri değerlendirirsek arkadaşlar. Birisi biliyorsunuz Yakut.
Yakut ürünü antikası bayağı bir sayfa var. 2.50'den başlıyor. Bizi burada şu önemli. Yani biz bu fiyata satıp terto aldığımızda, parlak aldığımızda kar edebilir miyiz? 36 won. Yani ortalama şöyle ilerler arkadaşlar. Hep simyalar 3 katı kadar ilerler. Yani antikası 2,5'sa Efso'su 7,5'tur. Efso'su 7,5'sa matı ne oluyor? 22 mi oluyor? 20 oluyor. Parlak 36. Kötü değil. Yani parlak için iyi bir fiyat açıkçası. Peki 6'da 6 yakaladığımızda parlakla duvar aynı fiyat. Bakın burada bir 6'da 6 bir ürün var ve aynı fiyat. Tabi parlak alamıyor insanlar. Mata bakalım. Efso niye 2 katı? Efso 14. Antika satmak galiba mantıklı. Tam anlayamıyorum şu an ama. Kaç param var abi? 26 won'um var. Bir parlak bile alamıyorum. Bilemedim. Bir de elması analiz edelim. Bir de elmasımızı analiz edelim dostlarım. Bizim için çünkü en önemli simyalar. Elmasımız 80. Efso'su doğru. Bu fiyatlar olur. Missi'de bir ucuzluk var yani. Mitsi simyalar çok ucuz arkadaşlar. Yani o şu an 3 wonken burası 6 won. Yani Mitsi almak daha mantıklı gibi geliyor kulağa açıkçası. Mitsi almak baya mantıklı gibi geliyor. Parlağı analiz edelim bir de. Aynen. Parlak değil de Mitsi almak herhalde en mantıklısı. Chat'imle de bir konuşayım. Dostlarım çoğu simyada antika sattığımızda yani tabi risk alıyoruz. 6'da 6 gelme ihtimali var ama çok kurtarmıyor gibi gözüküyor. Ama şöyle düşündüm ben şu an. Hani bir şansımızı da görmek adına Safir'de ve 10x'te alt yapım var. Hani burada yukarılara gidebilirim. O yüzden bunlar biraz daha da ucuz simyalar. Buralarda bir deneyeceğim açıkçası. Hani buralarda şansımız nasıl gidecek? Buradan bir yol haritası çizeriz diye düşünüyorum. Safir'i burada deneyeceğim. Safir'in hareketine göre, Safir'in gidişatına göre bir yol haritası çizeyim diyorum. Böyle oldu Safir'imiz. Kötü değil galiba. Sınıfta devam ediyoruz. Bundan buradaki 6'da 6'lar 5'te 5'ler önemli değil. Önemli olan Mitsi. 1'de 0 yaptık. 2'de 0 yaptık. 3'te 0 yaptık. 4'te 0. 5'te 1. 6'da 1. 7'de 1. 8'de 1 dostlarım. Gerçekten berbat ötesi bir geçiş oldu. Efso halini satsaydık çok karlıydı. Ama gerçekten inanılmaz fazla yandı yani. Çok büyük bir zarar oldu. Bütün efsolarımızı yok etti. Ortalama ne kadar zarar var bilmiyorum. Ama çok zarar oldu aşikar. 10x'i deneyeceğim. 10x'te de herhalde satacağız arkadaşlar. Yani şu 10x'in başlangıcı da ben buradayım dedi yani. Çok kötü başladı 10x'te. 8'de 1 mi yaptık Safir'i? Ne yaptık öyle? Çok kötü gitti ya. Vallahi çok kötü gitti. Burada da 10x'lerimiz var. 10x inşallah aynı kaderi paylaşmaz. 10x'in kaderi daha güzel olur. 10x'imiz de 3'te 3 yaptı ama hiçbiri atmalık değil, değil mi? Bakalım full duvar. Duvar, duvar. Bunu direkt sallıyoruz. Geçti, güzel oldu. Blok yine yok. Kritik dileci, korunma falan filan diyor. Bunlar da işe yaramaz.
Attık geçiyor. Oklar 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 falan filan diyoruz. Sırtı o. Bunu da şöyle atalım. Yanıyor. Çok kötü oldu yanması. Blok da gelmedi. 10x de çok kötü oldu dostlar. Vallahi biraz yani umut kırıcı geçti yani. Umudumuzu çok kırdı. Burada zaten iki mislimiz vardı. Biliyorsunuz. Oradan bir parlak geldiğini düşünürsek buraya bir misli eklenmiş oldu. Buraya bir şey eklenmemiş oldu. Zaten vardı. Safir'i de incelediğimizde burada 3 Efso Safir'imiz vardı. Yani o 2 Efso Safir'i atıp bir misli gelmiş gibi oldu. Yani hiç o kadar antikayı atmamışız gibi oldu. Gerçekten çok kötü bir senaryo. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiysen bir beğeni, bir de abonelik bırakırsan kanala çok sevinirim. 35.000 olmadık mı yani? 35.000 dik bir adam değil mi? Olsak iyi olur, tatlı olur. Teşekkür ederim.